Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere yemek sepetinde indirim kodu nasıl kullanılır? Yani yemek sepetinde enfes indirim kodu ile 150 TL indirimli yemek siparişi nasıl verebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben yemek sepetinde enfes indirim kodu ile 150 TL indirimli yemek siparişi vereceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar yemek sepeti hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın burada aşağı indiğimizde hemen ortada kampanyalar gözüküyor ve hemen sol tarafta enfes indirim kampanyamız var. Hemen kırmızı ok ile gösterdiğim enfes indirim kampanyamızın üzerine basıyoruz. Bastıktan sonra şu anda yönlendiriyor. Bakın arkadaşlar burada enfes indirim kampanyası ile ilgili bilgilendirme yapıyor. Kuponu hiç kaydetmemize gerek yok. Kaydetmeden aşağı iniyoruz. Bakın aşağı indiğimizde burada sipariş ver seçeneğimiz var. Sipariş vere basıyoruz. Sipariş vere bastıktan sonra bakın burada en aşağıda Joker seçeneğimiz çıktı. 150 TL'ye varan indirim yazıyor. Hemen en aşağıdaki Joker'e basıyoruz. Bastığımızda burada arkadaşlar enfes indirim kampanyası ile sipariş verebileceğimiz restoranları gösteriyor. Ve en yukarıda ne kadarlık siparişe kaç TL indirim uygulayacağını yazıyor. Ben burada bir tane restoranımı seçiyorum. Seçtikten sonra bir tane yemek menüsünü seçiyorum arkadaşlar. Ve burada içeriğini ayarlayıp en aşağıdan sepetimi ekliyorum. Sepete eklediğimde bakın en aşağıda 150 TL indirim kazandın diyor. Hemen en aşağıdan sepete git yapıyorum. Sepete git yaptığımda bakın arkadaşlar 480 TL olan siparişim aşağıda yazıyor. 330 TL'ye düştü. İndirim otomatik uygulandı. En aşağıdan sepeti onayla yaptığımızda indirimli yemek siparişimizi vermiş oluyoruz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.